Merhaba dostlar. İnşallah her yönüyle harika, bilinç katmanında, bedensel katmanda ve bütün amaçlarımızda, her tür dileklerimizde muhteşem bir yıla adım atmış olalım. En büyük dileğim bu. Yani her ülkenin ve tüm dünyanın global anlamda üzerine çökmüş olan negatif algı operasyonlarını elimizin tersiyle toplumlar olarak süpürgeyle silip atar gibi güçlü, aydınlık, ışık dolu, sevgi dolu olalım. Bu benim bu yılla ilgili duamdır. Ne zamandır dile getirmek istediğim çok detay, yani spesifik bir konu var. Bu konunun tabii ki çok küçük bir azınlık tarafından içlerinde hissedilerek anlaşılacağını düşünüyorum. Bu yüzden bu videoyu çekmekte epey bir tereddüt ettim, yani bayağı bekledim. Çünkü not almıştım. Hatta Facebook'taki Sonsuz Bilinç grubumuzda ve diğer bazı kardeş gruplarımızda belirtmiştim. Böyle bir çekim yapacağım ve çok önemli küçük bir detaydan bahsedeceğim diye. Şimdi hayırlısıyla bahsediyorum. Yani o cüreti kendimde görüyorum. Biliyorsunuz dostlar, hepimiz artık farklı etkiler yaşıyoruz. İyilik enerjisinde, kötülük enerjisinde veya hayal ettiğimizi oluşturma eyleminde her şey çok hızlandı. Her şey çok hızlandı. Zaten zaman döngüsü dünyada ayrıca hızlandı. Bunu fark ediyorsunuzdur.
Tabii bu arada titreşimler yükseldikçe insanların bazıları içlerindeki o sınırsız gerçek gücü keşfetmeye başladı. Bildiğimiz algıların aslında olayın çok küçük bir parçası olduğunu birçoğumuz anlamaya başladık. Ben de bu şanslı canlardan biriyim. Kendimi öyle görüyorum. Dolayısıyla tabii ki kendinizi hangi şartı yaşıyor olursanız olun şanslı sayarsanız zaten kendi varoluş çizginizi her zaman yükselmeye doğru çekmiş olursunuz. Çünkü biliyorsunuz hani yaşadığımız her şeye şükredelim mantığı vardır. Şükredeceksin çünkü gerçekten yüce yaratan Allah sana senin taşıyabileceğin yükten fazlasını vermiyor. Sen şükür halinde olup yaşadığın şeylerden gerekli dersleri, özetleri çıkarırsan bir sonraki aşamaya, bir sonraki aşamaya çok daha sağlam ve hızlı şekilde yükselebilirsin. Bu kısa giriş konuşmasını yaptıktan sonra benim anlatmak istediğim şey, yani çok spesifik bir detay var. Onu şimdi size bahsedeceğim. Biraz böyle altlık yapar gibi konuşuyorum çünkü bunu gerçekten yaşayarak, yani şu anlatacağım şeyi gerçekten yaşayarak, imgelerini görerek içselleştirmiş olanlar veya kendi içlerinde bu duru görüye sahip olanlar sayıca az olabilir. Ama olsun, hiç fark etmez. Asla birimiz bir diğerine özenmeyelim. Benden mesela çok farklı algıları açık olan, hatta kanallık yapan veya çok ileri uzaylı ırkların gemilerine bile gidip gelen, hatta orada eğitimler gören dostlarım var. Yani böyle düşünürsek, hatta kim olduğunu bilmediğim o tarz insanlar var. Yani bütün ihtimallere açık olmamız gerekiyor kanımca. Yani ben de onları mesela zaman zaman ya ne kadar güzel ya gidiyor geliyor filan demişimdir. Kanallık yapanlar hakkında bazen böyle düşündüğüm olmuştur. Ben bir kanal değilim. Ama çok özenmememiz gerekiyor birbirimize. Çünkü her birimizin bu varoluşun sıçrama aşamasında dünyada görevleri, fonksiyonları, fıtratı hepsi farklı. Dolayısıyla ben kendimdeki o en zengin, en geniş olanı buraya bütün gücümle çektiğim bu dönemde gerçekten güzel şeyler yaşıyorum ve kendimi şanslı sayıyorum. Kendi evrenimde kendim şanslıyım. Siz kendi evreninizde gerçekleşmesi gereken bütün tepkimeleri kabullendiğinizde siz de şanslısınız. Dolayısıyla hepimiz dostuz, kardeşiz, biriz. Tek bir ışığın birer parçasıyız. Böyle düşünürsek özenmeye gerek yok. Ben kimseyi özenemem. Siz beni veya bir başkasını özenemezsiniz, özenmemelisiniz.
Şimdi olay şu. Bu aralar bazılarımızın gözlerini göğe baktığında mesela kırpıştırdığında, bakın ama böyle deklanşöre birkaç kere basar gibi böyle kırpıştırdığında veya odaklanarak, yani meditasyon halindeyken arada gözünü açtığında tek sayıda kırpıştırdığında iki gözünüzün ileride birleştiği bir noktada tepede beyaz ışık halinde bir simge gördüğümüzü düşünüyorum. Mesela bu bende oluyor. Bunu artık anlatmak gerektiğini düşündüm. Çünkü bu bir metottur. Ben de artık bu metoda doğru gittiği için ve birbirimizi karşılıklı tecrübelerimizle örtüşen yerlerde ateşleme özelliğine sahip varlıklarız. Bu yüzden ben bunu anlatıyorum ve zevk alıyorum. Konuşmamın duyuru posterinde gösterdiğim gibi bu olası şekiller, yani bu üçüncü göz hizanızda gözünüzü kırpıştırdığınızda veya tek kırpmalarla bazen akşamları gökyüzüne baktığınızda veya duvarınızda, ne bileyim yattığınızda, tavanınızda, ilk uyandığınızda özellikle çok şiddetli bunu görebilirsiniz. O simgelerden birini görüyor olma ihtimaliniz var. Ben yani bunu benim gibi yaşayanlar varsa sesimi duyup morallensinler, beni de morallendirsinler diye anlatma gereği gördüm. Hani bilirsiniz ya, aynı tarz dekorasyonu seven ev hanımları nasıl birbirleriyle konuşmaya başladıklarında motive olurlar, eğlenirler. Beni o şekilde düşünün şu an. Ben de mesela bu gördüğüm simge çok sık zaten, yani ben artık yani şöyle yaptığımda, peş peşe yaptığınızda gökyüzünde çok farklı şeyler de algılayabilirsiniz. Ben tek yapıyorum artık, yani çünkü <laughs> çok fazla gördüğüm için o imgeyi, imge diyorum veya simge. Benimki pırlanta U F O'lar tabir edilen bir U F O şekli vardır uzay aracı. Şöyle alt üst üçgen, beyaz, bembeyaz, çok parlak bir beyaz. Benim sık gördüğüm şey bu. Bu kiminde yuvarlak direkt daire olabilir. Belki kare olabilir. Yani benimki karenin zaten şöyle dönmüş hali. Böyle döndürsün kare olur. Şekillerin çok önemi yok ama bazılarımızın bunun çok sayıda olduğunu zannetmiyorum. Artık gözlerini kapattıklarında veya bazen kırpıştırdıklarında sürekli onların tepesinde duran bir pencere gibi veya bir boyut kapısı gibi, sanki acil çıkış gibi olduğunu düşünüyorum. Bir şeyin hazırda beklediğini göreceksiniz. Yani ben bundan zevk alıyorum çünkü İçsel anlamda tabii ki kendime soruyorum, evrene soruyorum, yaratana soruyorum yani veya ona sebep olan bir varlık grubu varsa onlara çağrıda bulunuyorum. Belli ki dostlar, canlar kontrol altındayız, kollanıyoruz. Kontrol altında demek çok doğru olmaz. Seviliyoruz ve kollanıyoruz. Benim görünmeyen veya soyut şekilde görünen enerjileri uzun süredir algılama özelliğim de var. Gerek gözüm açık, gerek gözüm kapalı. Yani bunlar saniyede oluyor, dakikada oluyor, hiç fark etmiyor. Yani oturup bir saat odaklanmam da gerekmiyor artık ve bu halim beni gerçekten çok mutlu ediyor. Bu anlamda şu ana kadar yaşadığım her şeye şükür duyuyorum ve beni bu duruma getirdiği için önce Yüce Allah'a, Yaratana, daha sonra onun altındaki bütün ilahi görevlilere, benle bağlantısı olan varlıklara teşekkürlerimi defalarca sunuyorum. Gerçekten çok güzel bir şey. Algıladığım şeyler için burada sıralamanın sırası değil. Çünkü konu o değil. Konu o simgeyi alnınızın üstünde, gözlerinizin kesiştiği noktada bir yerde sık algıladığınızı kendinize sorup sormamanız. Yani bundan emin olun diye ben kendimdeki tecrübeyi ortaya seriyorum şu an. Tabii bunu yaşayan her insan öncelikle bu soruyu kendine soracaktır. Ben bunu neden görüyorum? Ben bu simgeyi sürekli aynı şekilde neden algılıyorum? Neden? Neden orada sanki bir pencere gibi, sanki acil kaçış kapısı gibi veya böyle o simge her zaman alnımın tepesinde orta kesişim noktasına gözlerimin duruyor. Bunu herkes kendine sormak durumunda. Ben mesela size bu budur, şu şudur dersem sizin görüş alanınızı, sizin görüşünüzü sınırlamış olurum ve bu doğru olmaz. Hani buna spiritüeller kodlama diyor ya, kimseyi kodlayamayız ve buna asla haddim yoktur. Ben kendi açımdan aldığım cevabı, kendi içime sorduğumda beliren yanıtı size söylemeye çalışıyorum. Artık çok kritik bir dönemdeyiz. Bende bu sorunun cevabı şudur dostlarım, onu söyleyip sonra sizi kendinizle baş başa bırakacağım bu konuda. Çok kritik bir dönemdeyiz. Biliyorsunuz dünyayı gerçekten bütün algı operasyonlarıyla, virüsüyle, pornografiyle, çocuk tacizciliğiyle, kan içmeleriyle etkisi altına almaya çalışan ve şu ana kadar büyük ölçüde de kitleleri etkilemiş olan bir güç odağı var. E tabii ki doğal olarak bütün kozmosdan buraya gelmiş, adeta bütün etrafımızı katman katman gemilerle kaplamış ve Yüce Yaratan'ın sadece tek bir parmak şıkırtısını bekleyen, alarmda bizi sarmış olan göksel güçler var. Dolayısıyla bazılarımızın Yani bunlarla biraz irtibatı olduğunu düşündüğüm bazılarımızın artık göksel ailesine, temel yuva yani temel ailesine veya yuvasına kavuşması veya geçici bir şekilde korumaya alınması an meselesi diye düşünüyorum. Çünkü burada çok kötü şeyler vuku bulabilir bu boyutta. Şu an yani çocuğun doğmasının acılı aşamalarındayız çünkü. Anne yani rahmi ile birlikte acı içinde şu an. Acılar çekiliyor. Aynen acılar, aynen o rahimdeki acılar gibi şu an dünya boyutunda çekiliyor. Bunu ben görüyorum. Zaman zaman ağlama durumları geçiriyorum falan. Yani duygusal insanlarız. Benim gibiler, bizim gibiler biliyorsunuz empattır. İçsel yolcuyuz çünkü. Biz hiçlikle tanışan, sonsuz genişliğe varan, sonra bir o kadar bir hiç olan, bir nokta kadar küçük olabilen özellikle canlarız. Yani bu acil bir çıkış kapısı diyorum kısacası. Bazılarımızın tepesinde hani bir parmak şıkırtısıyla birlikte veya bir butona basmayla birlikte alınma şeklinde bir şeye, bir eyleme aracı olacak bir tedbirdir diye bakıyorum. Bilmiyorum sizler ne düşünüyorsunuz? Sizde de böyle bir şey varsa, yaşanıyorsa. Ama ben şu ana kadarki aylardır çünkü bu simgeyi gördüğüm için artık ben o sonuca vardım. Bazılarımız gerçekten algı alanlarımıza yerleştirilmiş o çıkış kapısı, ani alınma veya bilmiyorum başka şey de olabilir. Bunu sağlayacak bir işaretlenme altındayız. Çünkü kimsenin burada heba olmasını göksel güçler istemez. Ama tabii ki kendilerinden kaynaklı bağlantısı olanların da özellikle böyle bir ortama, kaosun içinde, acılar içinde kurban gitmesini istemezler. Ben böyle düşünüyorum. Ben öyle onların yerinde olsam ben de istemezdim. Yani benim küremden buraya enkarne olmuş, gitmiş bazı varlıkların artık yani bu acılar son noktaya, son vicdansız noktaya geldiğinde burada bunları yaşamalarını istemezdim. Bir önlem alırdım. Ben bu simgelerin bu şekilde bazılarımızın algısında gözleri açıkken veya kapalıyken sık sık belirdiğini düşünüyorum. Bu güzel bir şeydir, bu bir müjdedir. Kollandığımızın, yalnız olmadığımızın göstergesidir diyorum. Bir sonraki detaylı anlatım konuşmamda tekrar buluşmak üzere. Işık ve sevgiyle kalın. Her şey en yüksek aşk için. Sevgilerimle.